Evet, bugün ikinci gün. Kahvaltılarımızı yaptık. Bugün güneş açtı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi her yer güneş, sobalar yanıyor.
Oğlum burada düşersin.
Kumsalı yürütüyoruz. Üst baş kirlendi ama olsun. Değil mi kızım?
Şöyle bak, burada orası.
Şuradan sular akıyor şöyle. Kumsallı babası. Kumsal elini de tutturmuyor. Yokuş aşağı bazı yerler, bazı yerler çakıl. Burası asfalt. Şöyle. Tam şu karşısı Antalya. Arkadaşlar birazdan daha iyi gösteririm. Güneş. <laughs> Düştü mü gene? Arkası, üstü, başı kirlendi. Kumsal.
Hadi kızım kalk.
Çok seviyor taşla, toprakla oynamayı. Oyna bakalım biraz. Yavaş kızım, yavaş. Yavaş, önüne bak ama.
Orası şarampol olur mu? Gel.
Gel bak. Bu tarafa doğru gidelim. Şu tam şu köşeden Antalya'yı göstereceğim size. Bak su akıyor kumsal. Ay gördün mü?
Hayır, hayır.
<laughs> Bugün iyi ya. Bugün çok iyi. Güneş çıktı. İnşallah dedik bugün güneş çıkar. Dün çünkü pek kumsal dışarı çıkarmadık. Gördüğünüz gibi sadece balkona çıkardık. Şu karşıda da evler var. Şurada da evler var. Dumanlar tutuyor. Güzel bir hafta sonu geçiyor şimdilik. Yani rahat nefes alıyoruz. Buradan da bir sokak var. Buradan da devam ediyor.
Kumsal. Hayır. Eve gidince üstümüz başımız her şeyi değiştireceğiz. Kesin. Bakın. İnşallah görürsünüz. Biraz o tarafta sis var ama. İşte tam karşısı Antalya arkadaşlar. Burada pek kar yok. Burada pek kar yok. Bakın şöyle Antalya. Ucundan deniz gözüküyor. Bir tane teyze var. Evet. Oh, yoruldum. Bakın şöyle. Aşağıdan çıktık. Nefes nefese. Şimdi daha güzel değil mi? Kumsal. Bık bıklara bakıyor. Değil mi kızım? Kumsal. Ne varmış anneciğim burada? Komşu teyzenin bık bıkları varmış. Değil mi anneciğim? Hadi el salla. Sallamayacağız mı? Bık bıklar daha önemli. Çok güzel bir güneş var.
Ayağına bas.
Ay Allah. Çok çamur yok ama değil mi? O kadar kötü yağdı ki akşam. Gel bık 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 de. Gel bili bili bili. Şurası tam yokuş. Bakın arkadaşlar. Şu yokuş çıkacağız şimdi. Tabii ki Kumsal babasının kucağında. Değil mi Kumsal? Babası yoruldu. Ne tarafa?
Yola.
Yola mı gidelim? Orası biraz daha düzdür. Şu aradan gidince annemgilin evi. Sen gittin tabii, ben yoruldum Kumsal. Bana gülüyor oradan. Gelirsem yanına senin. Oh. Ay yoruldum. Burası biraz daha düz. Şöyle. Burada yürüyebilir. Yorulsun, eve gidince uyusun, değil mi?
Yavaş yavaş korkma.
Çocuk ne yapsın evde? Sıkıldı. Babası yoruldun mu?
Biraz.
Ha, ha. Pis pis kızım o. Orada kimse yok anne, tanımıyoruz orayı. Hadi gel. Yola devam. Hadi. Hadi kızım. Kaldı orada. Hadi gel bak ne varmış.
Kimse yok babacığım, hadi gel yürü. Hadi kimse yok, hadi.
Bık bıklar varmış bak.
Hadi.
Şu bakın. Tam şu yere birazcık kar yağmış.
Tamam kimse yok, hadi gel.
Başka hiçbir yerde kar yok gördüğünüz gibi. Günaydın arkadaşlar. Bugün pazartesi, yayladan çıktık. Yani şu an yayla yolundayız. Yani evden çıktık. Saat 7 gibi uyandık. Aşırı soğuktu. Eşyaları akşamdan hazırlamıştık zaten. Şimdi akşam size çekemedim bu güzel manzarayı, doğa manzarasını. Dedim ki giderken çekerim. Şöyle bakın. Biz şu karşı dağdaydık. Tam şu karşı dağdaydık.
Evet, yaylaya çıkanlar var hala. Şu an saat 8. Çok yaşa kızım.
Hadi iyi yaşa babacığım.
Şurada kızıllık çok güzel gözüküyor. Yetiştiren çok olur. Ne kadar çok çıkan var. Böyle.
Evet. Şimdi devam ediyoruz yolumuza. Bizimle 2 gün geçirdiniz. İnşallah izlediğinizde siz de beğenmişsinizdir. Evet. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Allah. <laughs> Hopladık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın.